Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım. Bugün dört Aralık Dünya Madenciler Günü. Türkiye maden zengini bir ülke, aynı zamanda tarım ülkesi ve aynı zamanda da bir turizm ülkesi Türkiye. Turizm ülkesi dediğimiz zaman sadece güneş, deniz ve kum değil, aynı zamanda inanç kültürü noktasında, inanç turizmi noktasında zirvede olan, tarih kültürü açısından, tarih turizm açısından zirvede olan bir ülke. Peki bu madenlerimizi yerince, yerinde işleyebiliyor muyuz? İşleyemiyoruz. Madenlerimiz yer altında mı kalsın, yerin altı mı kıymetli mi, yerin üstü mü kıymetli, hangisi kıymetliyse ona önem verelim diyerek bir genel geçer tabir vardır. Elbette ki hangisi kıymetliyse onu gündeme almamız lazım. Mesela iki bin yirmi dört yılı son sekiz ay içerisinde Muğla'da madenden elde edilen gelir ne kadar? altmış milyon dolar. Peki tarımdan elde edilen gelir ne kadar? beş yüz on yedi milyon dolar. Turizmden elde edilen gelir ne kadar? bir buçuk milyar dolar. Peki bu altın rezervlerimiz, nikellerimiz, kurşunlarımız, volframlarımız, bakırlarımız yer altında mı kalsın? Kalmasın. Ama bunları çıkartırken de bir yandan insan gücümüze önem vermeliyiz ama çevreye, mikroorganizmalara, yani hayvanlara da zarar vermeden, suyumuza, havamıza zarar vermeden bunların çıkartılması lazım. Bu neyle yapılması gerekiyor? Teknolojiyle yapılması gerekiyor. Peki, peki bu bilgi ve teknoloji Türkiye bunları da kullanabiliyor mu? Kullanamıyor maalesef. Bir örnek vereceğim. Şimdi Trabzon Yomra'dan bir kızımız var, bir çocuğumuz var. Nedir? Bu kızın adı Lina Saka. Lina Saka ne yapmış? Amerikan Matematik Olimpiyatlarında birinci olmuş bu kızımız. Kendi kategorisinde Türkiye birincisi, dünyada da üç yüz onuncu sırada olan bir deha bu şahıs. Bu şahıs aynı zamanda uluslararası Singapur'da yapılacak olan uluslararası matematik olimpiyatlarına çağrılmış olan bir kişi. Hedefinde de belli, bir gün Nobel'i almak istiyorum diyerek. Peki bununla ilgili olarak Türkiye zeka testlerini yapabiliyor mu? Çoklu zeka testlerini veya çoklu yetenek testlerini yapamıyor Türkiye. Niye yapamıyor? Elinde imkanlar yok mu? İlkokul bire gitme giden çocuklardan itibaren bunların zeka testlerini yapamaz mıyız? Yaparız. Peki bu dehaları biz aynı şekilde değerlendirebilir miyiz? Değerlendiremeyiz bunları. Neden değerlendiremiyoruz? Çünkü bunları egemen güçler, büyük süper devletler, Amerika, Avrupa Birliği gibi ülkeler, Kanada, Avustralya, son zamanlarda Çin'de bu çocukları alıp gidiyorlar ve biz de burada madenlerimizi işletemiyoruz. Turizmimizi rantabl olarak değerlendiremiyoruz. Tarımımızı da rant-, rantabl olarak değerlendiremiyoruz. Ben buradan hükümete sesleniyorum. Lütfen dehalarımıza sahip çıkalım. Bunlar beyin gücüyle olur. Beyin göçünü bir an önce tersine bir beyin göç göçüne çevirmeniz gerekmektedir. O nedenle bu Lina Saka isimli kızımızı da tebrik ediyorum. Dördüncü sınıfta kendisi. İkinci konu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinin ardından olağanüstü kurultay düzenleyen Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde oyların yüzde elli iki nokta altısından Sıla Usar İncirli yeni genel başkan seçildi. Ben Sıla Usar'ı İncirli'yi tebrik ediyorum ve ilk genel kadın genel başkan olduğu için de ayrıca tebriklerimi arz ediyorum buradan. İnşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni doğru bir şekilde yönetirler. Hem partilerini hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, hem Türkiye hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gayretli çalışmalarıyla beraber de bütün dünyaya tanıtmış olurlar diyorum. Dün biliyorsunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü.
Burada Engeller Günü münasebet öncesinde biz bir grup önerisi vermiştik. Bu grup önerisi kabul edildi ve kabul edildikten sonra da araştırma komisyonu kuruldu. Araştırma komisyonu gayesinin dışına çıktı. Nedir bu? Buradaki özne, burada Engeller Bakanlığı kurulmasıydı. Daha sonra hükümetin burada AK Parti Grup Başkan Vekilleri ricası ve diğer beraberce bir ortaklaşa grup önerisi vermiş olduk. Burada efendim engellerin sorunlarını tespit ediyorlarmış. Geçenlerde gittim, orada bir konuşma yaptım. Diyorlar ki engellerin sorunları belli dedim. Amerika'yı keşfetmenize gerek yok. Efendim yeni sorunlar keşfettik dediler. Yeni sorunlar ortaya çıktı. Bu sorunları bilmemek de ayıp aynı zamanda. Eğer bu sorunlar yeniden, şimdi yeniden keşfettiyseniz bu da sizin nakıslarınızı gösterir, eksikliğinizi gösterir. Sorunlar belli. Bu sorunları çözecek olan yerde bellidir. Engeller Bakanlığı'nın kurulmasıdır. Biz bunu sık sık gündeme getireceğiz. Çünkü bu Engeller Bakanlığı'nın kurulmasıyla beraber engellilerin bürokrasi, bürokrasideki, hantal bürokrasideki engellemelere karşı bir e, rahat hareket etmelerini, hem engelli oluşu önlemeyi hem de aynı zamanda engelli olduktan sonra da tekrar yeniden bunları rehabilite etmeyi veya topluma kazandıracak üretim mekanizmaları içerisinde yer almalarını sağlamayı sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Diğer bir konuya gelince değerli milletvekilleri, T C K yüz elli sekiz var. on birinci yargı paketi geldi. Bununla ilgili çok konuştuk biz. T C K yüz elli sekiz ile ilgili, otuz bir Temmuz Covid infaz yasası ile ilgili veya çek yasası ile ilgili veya diğer konularla, mağduriyetlerle, cezaevlerinin doluluğuyla ilgili veyahut da cezaevlerindeki idari mekanizmaların, bu disiplin, gözlem e, mekanizmalarının objektif davranmamalarıyla ilgili çok fazla yaralara parmak astık, problemlere parmak bastık. Ama gördüğümüz şu ki hala daha
Buyurun, buyurun devam edin.
yüz elli sekiz ile ilgili ne diyorlar? Bakın, bir öğrenci burada bir I B A N'ını birisine veriyor ve o I B A N üzerinden kara paralar aklanıyor veyahut da bahisler oynanıyor ve bu çocuklar çok mağdur oluyorlar. beş defa yapıldıysa e, on beş sene, on defa yapıldı otuz sene ceza alıyorlar. Burada I B A N'ını kullandıranlara ayrı bir ceza, bu I B A N üzerinden de ayrı bir şekilde para aklayanlara veya para transferleri yapanlara ayrı bir ceza düzenlemesi yapılabilir. Bunlar aynı zamanda şunu istiyorlar, diyorlar ki evet doğru bir karar, asliye cezalarda görülmesi bugün için geçerli ama geçmişteki cezalarla ilgili ne yapacağız? Bunlarla ilgili olarak inceleyip sık dokuyarak bir düzenleme yapılabilir diyoruz ve hakikaten bugün geldiler, benimle konuştular. Oldukça da etkilendim. Uzun yıllar hapishanelerde kalmış birisi olarak söylüyorum. Bu mağduriyetlerin giderilmesi için sağlıklı bir şekilde akademiyayla, barolarla görüşülerek, siyaset kurumuyla görüşülerek bunlara bir çare bulunması gerekmektedir. Diğer bir konuya gelince enflasyon arkadaşlar. Bu enflasyon TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar var. Bakın
Buyurun, buyurun tamamlayın.
yüzde otuz beş nokta bir. TÜİK rakamlarını söylüyorum. ENAG'ı boş verin, İTO'yu boş verin. Hadi onlara inanmıyorlar artık. Bu TÜİK rakamlarını söyleyeyim ki bu Temmuz ayında yüzde otuz üç nokta beş, Ağustos yüzde otuz üç, Eylül yüzde otuz üç, Ekim yüzde otuz iki nokta dokuz, Kasım yüzde otuz bir. Peki bu Eylül ayında TÜİK'in aylık e, enflasyon rakamı neymiş? üç nokta yirmi sekizmiş. Ekim'de neymiş? iki nokta elli beşmiş. Ya Kasım'da neymiş? sıfır nokta seksen yedi. Ya daha fare doğurmuş, Hani şöyle diyorlar ya, şapkadan tavşan çıkarmış bu TÜİK ve de sıfır nokta seksen yediyi nasıl bulmuş? Acaba diyorum Alaaddin'in sihirli lambası mı vardı elinde veyahut da uçan halıya mı binmişti? Ne, ne oldu bu Kasım ayında da enflasyon bir anda kış geldi. İnsanlar yakıta çok para veriyorlar. Akaryakıt pahalılaşmış. Vallahi ben enflasyona enflasyon demem. Benim mutfak giderlerim ucuzlamadıkça, peynirim ucuzlamadıkça, domatesim ucuz, ucuzlamadıkça, giydiğim elbiseler ucuzlamadıkça ya enflasyon düşüyor diyorlar. Bakıyoruz elektrik fiyatları artıyor. Enflasyon düşüyor diyorlar. Bakıyoruz doğalgaz fiyatları artıyor.
Evet, son dakika. Buyurun.
Ve bununla ilgili olarak düzenlemeyi yaparken bizi kandırıyorlar. Ve tek haneli rakam iki bin yirmi tek haneli rakamlara indireceğiz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. yirmi bir tek haneli rakam, yirmi iki tek haneli rakam, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Ya yirmi beşte geldi. yirmi neresi, yirmi beş neresi? Tek haneli rakamlara inmedi. Ya bu tek haneli rakamlara daha önce üç haneli rakamlara C H P mi çıkarttı? Burayı DEM Partisi mi çıkarttı? Veya muhalefet partilerinden İYİ Parti, Gelecek Saadet Deva mı çıkarttı? Siz çıkarttınız bunları. Tek haneli rakamlardaydı iki bin on altı yılında. Sonra iki haneli rakamlara, sonra üç haneli rakamlara. Şimdi tek haneli rakamlara indirmek için gayret sarf ediyorsunuz. İndiremeyeceksiniz. Vatandaş sürekli olarak yandım Allah diyor. TÜİK'in rakamlarına inanmıyor insanlar ve vatandaşlar yaşadıklarına inanıyorlar. Akaryakıt fiyatlarına inanıyorlar. Kira fiyatlarına inanıyorlar. O nedenle burada bir nakısalık var diyorum. Bir diğer husus bütçenin son günü bir son dakikasında, son günü, son saatinde, son dakikasında, son saniyesinde Plan Bütçe Komisyonu'nda Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Muş buradaki milletteki
Şey,